Herkese merhaba çocuklar. Biz şimdi derenin üzerine köprü yapacağız. İş makinemiz, kepçemiz geldi. Şimdi derenin karşı tarafını köprü için kazıyoruz. Evet, diğer tarafı da kazıyoruz. Eşit miktarda kazdık. Aa, şimdi ne oldu? Kepçemiz kirlendi. Hadi gelin kepçemizi yıkayalım. Şimdi kepçemizi köpükle çok güzelce bir banyo yaptıralım. Her tarafını böyle köpüklerle yıkayalım. Evet, burada da kaldı. Evet, burayı da yıkayalım. Çok güzel oldu. İyice köpüklerle bekletelim. Şimdi sabunla iyice ovalayalım. Kirleri çıksın. Aa, burada biraz leke kalmış. Onu da dur köpük sıkalım. Evet, köpüklerimizi sıktık. Şimdi kirlerimiz biraz yumuşasın. Bakalım, aa, arkada yine mi kalmış? Biraz da bu arkada kalmış. Oraya da sıkalım. Çünkü kepçemiz köprü yaparken her tarafı çamur oldu, kirlendi. Biz de şimdi kepçemizi temizliyoruz. Böyle her tarafını köpükle güzelce bir banyo yaptırıyoruz. Ve böyle gıcır gıcır tertemiz olacak. Her tarafı bakın. Aa, evet evet evet, şimdi çok güzelce köpükledik. Şimdi ne yapacağız? Köpükten sonra fırçayla çamurları yıkayacağız. Şimdi fırçamızla iyice sürelim. Hiçbir yerde çamur lekesi kalmasın. Tertemiz böyle olsun güzelce. Şimdi suyla da yıkayalım. Oo, çok güzel. Suyla da yıkadık. Cibi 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 banyo yaptı böyle. Tertemiz oldu. Kepçemiz hazır oldu. Böyle güzel videolar için YouTube kanalımıza abone olun.